Durun kalabalıklar. Bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırdılar geliyor karanlık kubbemizden. Çekiyor tebeşirle yekûn hatun afet. Alevler içinde ev, üst katında ziyafet. Durum diye bir şey var. Buyurunuz size durum. Bu toprak çirkef oldu. Bu gökyüzü bodrum. Bir şey koptu içimden. Her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey. Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem. Kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepe taklak ahram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina. Bir kitap sarayının bin dolusu iskambil, barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ve ferman kumardaki dört kralın buyruğu, başkentler haritası, yerde sarhoş kusmuğu. Geçenler geçti seni, uçtu pabucun dama, çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma. Öttür, yem borusunu öttür borazan, bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul. Bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu Taksim'i kurt yapmaz kuzulara şah olsa, yaşasın kefemin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz gerçeksiz, heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kabas, ilim köle, sanat ihtilaç, serbest veremde sıtma, mahpus gümrükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan, bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Bak arslan hakikate, ispinoz kafesinde, tartılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti, ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti. Ah küçük hokkabazlık, sefil aynalı dolap, bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.